Efendimiz Miraç gecesi bir kavim gördü. Canların canı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Miraç gecesi tabaka tabaka değerli kardeşlerim alemi seyretti. Ve Miraç gecesi günü Efendimiz bir kavim gördü. O kavim bir günde ekin ekiyorlar ve ertesi gün o ekini hasat ediyorlardı. Evet, şu an YouTube Yasin Konevi sayfamdan da görüntülü olarak sohbetimi de takip edebilirsiniz internet üzerinden değerli dostlar. Yasin Konevi YouTube sayfamızdan şu an görüntülü olarak sohbetimizi de takip edebilirsiniz. Evet, bir günde ekin ekiyorlar ve ertesi gün o ekini hasat ediyorlardı. Hasat ettikleri ekin de o anda tekrar başak veriyordu. Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz, ey Cebrail, bunlar kimlerdir diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sordu. Cebrail aleyhisselam da, onlar Allah yolunda cihat edenlerdir ki yaptıkları güzel amellerine 700 ve daha fazlasıyla sevap ihsan buyrulur. Ve bir şey infak ederlerse, bir şey dağıtırlarsa, infak nedir? Allah için malını, mülkünü dağıtabilmek. Bir şey infak ederlerse Allah-u Teala hemen onun mukabilini, daha iyisini verir. Demek ki değerli kardeşlerim, elimizdeki imkanlarımızdan Allah için infak ettiğimiz zaman Cenab-ı Allah onun daha iyisini bizlere lütfeder. Semaya vardıklarında Cebrail aleyhisselam her bir semanın kapılarının tek tek, tek tek açılmasını istemiştir. Bundaki hikmet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu kapıların daima açık tutulduğunu zannetmemesi. Kapıların <clears throat> sırf onun zatının şerefine açıldığını bildirmek içindir. Bu sebeple kapı ile vazifeli melekler Cebrail aleyhisselama Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kim diye sormadılar da ona Miraç için izin verildi mi diye sordular. Zira zatını bütün ehli sema tanırdı. Evliyaullah'tan bir zat demiştir ki kıymetli dinleyicilerim, değerli dostlar, sema ile arz arasında bir deniz vardır ki ismi Mekfuf'tur. Evet, sema ile arz arasında bir deniz vardır. Yani gök yüzünden, semadan arz arasında bir deniz vardır ki ismi Mekfuf'tur. Yeryüzünün bütün denizleri ona nispetle okyanusta bir damla gibidir. Bu takdirde bu deniz Miraç'ta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin geçmesi için yarılmıştır. Bu ise Kızıldeniz'in Musa aleyhisselam için yarılmasından daha büyük bir mucizedir. Musa aleyhisselamın Cenab-ı Hak ile mükalemesi, konuşması için 40 gün gibi belirli bir hazırlık vakti tayin edilmiştir. Resulullah aleyhisselatü vesselam Efendimizin miracı ise hiç beklemeden bir anda vaki olmuştur. Peygamber Efendimiz'e bekleme zahmeti verilmemiştir. Resulullah aleyhisselatü vesselam ile görüşmesindeki hikmet, onun ümmetinin diğer ümmetlerden daha çok namazla mükellef kılınmış olmasındandır. Miraç hadisesinde daha bunun gibi nice harikulade haller vardır. Kıymetli kardeşlerim, değerli gönül dostlarımız, Allah Celle Celaluhu Hazretleri <clears throat> inşallah Miraç hadisesinin Miraç hikmetini inşallah idrak edenlerden eylesin. Şimdi değerli dostlar, Miracın ilk durağı Mescid-i Aksa. Peygamber Efendimiz bu mübarek mabetle ilgili şöyle buyurmuş: Gidin ve Mescid-i Aksa'da namaz kılın. Şayet gidemez ve orada namaz kılamazsanız oranın kandillerini aydınlatacak yağ gönderin. <clears throat> Yani Mescid-i Aksa'ya, yani Kudüs'e gitmemizi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz teşvik ediyor. Ferman buyuruyor. Onun için Müslümanlar olarak Kudüs'e gitmemiz gerekir. Kudüs'ü terk etmememiz gerekir. Müslümanlar oraya gidip gele gidip gele varlığını göstermesi gerekir.
Tabi Miraç'ta o kadar çok hadiseler oldu ki değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz bazı hadiseler görüyor. Şimdi bu yolculuk esnasında bu Miraç hadisesi seyrinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu yolculuk sırasında ahiret hayatı, cennet ve cehennem ehlinin ahvali, bakın cennet ehlinin ve cehennem ehlinin ahvali ve salih amel işleyenlerle günahkarların akıbetlerini anlatan örnekler gösterildi. Evet, şu an Dolunay FM'den beni takip eden kardeşlerime selam olsun. Yasin Konevi YouTube sayfamdan da şu an canlı yayınımdan takip eden kardeşlerime selam olsun. Daha başka neleri gördü Peygamber Efendimiz orada? Farklı farklı Allah yolunda şehit olanları, Firavun tarafından öldürülen kadın, eşiyle çocuklarının akıbetini, namaz kılmayanların gördüğü azap ve çektiği sıkıntıları, zina edenlerin, yol kesenlerin, faiz yiyenlerin, emanetlere ihanet edenlerin, yapmadığı halde başkasına öğüt veren vaizlerin, gıybet edenlerin, büyük söz söyleyip yerine getirmeyen ve buna pişman olanların durumlarını, cennetin mis kokusunu ve salih insanların amellerinden dolayı buraya nasıl girdiklerini, Cenab-ı Hakk'a, Resulüne, ahiret gününe iman edip İslam'a gönül veren ve muhtacın yardımına koşan, Rabbinin emrettiklerini yapıp nehyettiklerinden kaçınanların akıbetlerini gördü. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buyurduğu o güzel sözlerini, hadis-i şeriflerini Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Çok dikkat edin, buraya dikkat buyurun kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, Miraç gecesinde bakır tırnakları olan bir kavme uğradım. Miraç gecesinde bakır tırnakları olan bir kavme uğradım. Bunlarla yüzlerini ve göğüslerini tırmalıyorlardı. Bunlarla yüzlerini ve göğüslerini tırmalıyorlardı. Ey Cebrail, bunlar da kim diye sordum. Bunlar dedi, insanların etlerini yiyenler ve ırzlarını, şereflerini paymal edenlerdir. Evet.
Ya insanların etlerini yiyenler nasıl oluyor? İşte gıybet edenler, dedikodu edenler. Evet değerli kardeşlerim. Bir kısmı gördüm ki diyor, kadınlar saçlarından demir iplere asılmış öyle sarkıtılıyorlardı. Bunlar kimlerdir? Bunlar da Allah'ın farzı olan tesettürü, Allah'ın emri olan tesettürü yaşamayıp saçlarını mahremleri dışındaki kişilere açanlardır. Yani başını örtmeyip tesettürsüz olarak saçlarını mahreminden başkalarına açanlardır. Daha bunun gibi değerli kardeşlerim nice hadiseler geçiyor Miraç'ta. Miraç hadisesini ağızlarına dolayan müşrikler zamanla bazı zayıf iradeli kimseleri etkiledi ve İslam'a yeni girmiş olanlardan birkaçının dinden dönmelerine sebep oldu. Bu durumdan ümitlenen müşrikler en büyük destekçisinden kendisini mahrum bırakacağını düşünerek Hazreti Ebu Bekir'e koştular müşrikler. Dediler ki bak, arkadaşın bu gece Kudüs'e gidip geldiğini anlatmaktadır. Yok artık herhalde buna da inanacak değilsin ya dediler. Ebu Bekir radıyallahu anh bunu o mu söyledi diye sorunca evet bunu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iddia ediyor şeklinde cevap vermişler. Ebu Bekir ise hiç tereddüt etmeden eğer o söylüyorsa doğrudur. Bu size neden bu kadar tuhaf geliyor anlamıyordum. Yemin ederim ki o bir olayı haber verdikten çok kısa bir zaman sonra meydana geldiğini hep görüyoruz. Müşrikleri yüzüstü bırakıp Resulullah'a gitti. Ya Resulallah, bu anlatılanlar doğru mu? Sen Kudüs'e mi gittin? Orayı bana anlat. Ben orayı gördüm, her tarafını iyi bilirim dedi Ebu Bekir Efendimiz. Hazreti Peygamber de Ebu Bekir'e ve orada bulunan herkese bu durumu anlatmaya başladı. Her cümlesinden sonra Ebu Bekir de evet doğrudur, doğru söyledin, evet senin Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederim diyerek Resulullah'ı tasdik etti. Hazreti Peygamber Efendimiz de ona sen de doğru söyledin ve beni tasdik ettin, sen de Es-Sıddık'sın dedi. İşte Sıddık lakabını Ebu Bekir Efendimiz oradan aldı değerli kardeşlerim. Değerli gönül dostlarım, Allah Celle Celaluhu Hazretleri bizleri rızasından ayırmasın. Ya Rabbi bizlere razı olacağın güzel halleri nasip eyle. Allah'ım bizleri her türlü şerlerden, her türlü belalardan, kötülüklerden sen koru muhafaza eyle. Hakkı hak bilip hakka ittiba, batılı batıl bilip batıldan içtinab olan kullarından eyle Allah'ım. Ya Rabbi bizleri haramlarında hassas olup haramlarından uzaklaşanlardan eyle. Ya Rabbi helalin olanları bizlere nasip eyle. Şimdi değerli kardeşlerim, hani tesettürden bahsettik ya, bir kadının saç telini bile mahremi olmayan birisine göstermesi haramdır değil mi değerli kardeşlerim? Bunda hemfikiriz çünkü ayeti kerime var, kabul etmek zorundayız. Tesettür ayeti geldikten sonra Müslüman kadınların hepsi tesettüre girmişlerdir. Evet, tesettür ayeti geldikten sonra Müslüman kadınların hepsi tesettüre girmişlerdir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz bunu şöyle anlatmıştır. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Allah muhacir olan kadınlara rahmet eylesin. Nur suresinin 31. ayetiyle hicap hükmü geldiğinde başka bir şey bulamadıkları için yünden ya da ipekten dokunan dış giysilerinin en kalınlığı ikiye bölüp onların bir parçasını kendilerine başörtü yaptılar. Ya tesettür ayeti geldiğinde, başlarınızı örtün ayeti kadınlara, hanımlara geldiğinde o kadınlar ne yaptılar? O ayeti duyunca Ayşe annemiz anlatıyor. Yünden ya da ipekten dokunan dış giysilerinin en kalınını ikiye bölüp onların bir parçasını kendilerine başörtü yaptılar. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz dedi ki, şüphesiz Kureyş kadınlarının bir takım üstünlükleri vardır. Ancak ben Allah'a yemin olsun ki Allah'ın kitabını daha çok tasdik eden ve bu kitaba daha kuvvetle inanan ensar kadınlarından daha faziletlisini görmedim. Nitekim Nur suresinde kadınlar başörtülerini yakalarının üstüne taksınlar. Ayeti inince başörtüsünü yakalarının üstüne sarkıtsınlar.
Yani böyle sıkma baş falan değil kardeşlerim. Böyle vücut hatlarını belli eden kıyafetleri giyip başına da bir örtüyle boynunu böyle sıkmalar değil. Yakaların üzerine salacaksın. Onların erkekleri bu ayetleri okuyarak eve döndüler. Bu erkekler eşlerine, kızlarına, kız kardeşlerine ve hısımlarına bu ayetleri okudular. Bu kadınlardan her biri dış giysilerinin fazla kısımlarından Allah'ın kitabını tasdik ve ona iman ederek başörtüsü hazırladılar. Ertesi sabah Hazreti Peygamber'in arkasında başörtüleriyle sabah namazına durdular. Sanki onların başları üstünde kargalar vardı. Yani öyle bir namaza durdular ki başlarında insan böyle hareketsiz duracak ki bir kuş dursun, değil mi? Şimdi değerli kardeşlerim, bu rivayetlerden anlaşılıyor ki hicap ayetinin inmesinden sonra tüm Müslüman kadınlar örtünmüşlerdir. Hicap ayetinden sonra Müslüman olan bir tek kadının bile örtünmeden dışarı çıkıp dolaştığını gösteren hiçbir bilgi yoktur. Yani ayet-i kerime geldikten sonra hemen Müslüman kadınlar başlarını örttüler. İslam'da Müslüman olmayan erkek ve kadının avreti de Müslümanların avreti gibidir. Bu sebeple İslam memleketinde yaşayan gayrimüslim kadınlar da açılmaktan men edilir. Bakın Osmanlı zamanında uygulamadan bahsedeyim. Osmanlı zamanında hanım annelerimiz, teyzelerimiz, kardeşlerimiz çarşaf giyiyorlar ve yüzleri peçeli olaraktan Müslümanlar. Gayrimüslimlerin hanımları da çarşaf giyiyor ama onların Müslümanlardan tek farkı yüzlerinin açık olması. Müslüman kadınları hem çarşaf hem peçe takıyorlar ama gayrimüslimlerin kadınları sadece çarşaf giyiyor, yüzleri açık. Ya değerli dostlar, onun için başlardan vücudu örten elbiseler çok önemli. Giyeceğin kıyafet karşındaki erkeğin dikkatini çekmeyecek. Karşındaki mahremin haricindekilerin dikkatini çekmeyecek, etkilemeyecek. Hatta itici gelecek. Evet değerli kardeşlerim, değerli dostlar. İslami örtünmeye uymamanın özel bir cezası yoktur. Fakat her ülkenin kamu düzenini bozucu ahlaki ilkeleri çiğneyenler için tazir cezası var değil mi ülkelerde? Yargının, mahkemelerin öngördüğü şekilde buna da uyarı, kınama ve benzeri tazir cezaları bulunabiliyor. Şimdi değerli kardeşlerim, Nitekim fakihler kadının veya erkeğin avretinden bahsederken Müslim ile gayrimüslimleri ayırmazlar. Onun için inşallah Yüce Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri emri mucibince yaşamayı hepimize nasip etsin. Yahu Allah-u Teala bir ayeti kerime indirdiyse, kadınlara örtünün dediyse bir hikmeti vardır. Seni yaratan Allah senin ne olduğunu biliyor. Sana o emri vermiş. Tesettür farz, farz. Efendim kadının tesettürü var, erkeğin tesettürü yok mu? Erkeğin de tesettürü var. Erkek daracık, vücuduna yapışan kıyafetleri de giyemez. Onun için inşallah değerli kardeşlerim, hanım kardeşlerim özellikle İslami tesettürü hayatlarında yaşasınlar. Aman efendim işte ya bu zamanda da şu olur mu? Bu zamanda da bu olur mu? İnsanlar ne der? İnsanlar alay eder. Allah ne der? Evet, şu an Yasin Konevi YouTube sayfamdan, canlı yayınımdan kardeşlerim mesajlar da gönderiyorlar. Yiğidolar Sivas ismindeki kardeşimiz. Selamünaleyküm değerli hocam. Allah'ın rahmeti, inayeti ve bereketi üzerinize ve üzerimize olsun inşallah demiş Coşkun kardeşimiz. Allah razı olsun. Evet, bu sohbetimiz değerli kardeşlerim Yasin Konevi YouTube sayfamda canlı olaraktan inşallah buradan da görüntülü olarak siz kıymetli kardeşlerime aktarmış oldum. Rabbim Celle Celaluhu rızasından ayırmasın değerli kardeşlerim. Hem maddi örtüneceğiz hem de manevi örtüneceğiz kardeşlerim. Manevi örtünmemiz inşallah harama nazar etmeyeceğiz. Haram olan şeylere bakmayacağız. Harama gitmeyeceğiz. İnşallah Yüce Rabbimizin rızasını kazanma yolunda gayretlerimizi göstereceğiz. Allah Celle Celaluhu Hazretleri bizi nefsimizle baş başa bırakmasın. Değerli kardeşlerim, muhtaç insanlara, ihtiyacı olan kardeşlerimize destekte geri durmayalım. Abdülaziz Dehlevi alim ve veli bir zattı. Bir gün sevdiklerine şu vakayı anlattı. Abdullah bin Mübarek adında bir evliya hacdayken bir gece gördü şöyle bir rüya. Semadan yeryüzüne iki melek indiler. <coughs> Semadan yeryüzüne iki melek indiler. Sonra birbirleriyle hasbihal eylediler. Meleklerden birisi sordu ki diğerine, bu sene kaç Müslüman geldi bu hac yerine? O dahi cevabında şöyle dedi o zaman, bu yıl hacca gelenler 600 bin Müslüman. Birincisi sordu ki yine ikincisine, peki kaçının haccı kabul oldu bu sene?
Dediler ki bu kadar çok kimse hacca gelmiştir. Lakin hiçbirininki kabul edilmemiştir. Fakat Şam'da Ali bin Muvaffak diye bir zat var ki hac sevabını kazanmıştır o bizzat. Abdullah bin Mübarek bu rüya üzerine o zatı bulmak için yöneldi Şam şehrine. Ali bin Muvaffak'ı sorarak ahaliden hanesini öğrenip yanına gitti hemen. Önce selam vererek anlattı rüyasını. Dedi ki söyle bana sen bu işin aslını. Sana hac sevabını kazandıran iş nedir? Ne amel işledin ki kazandın böyle ecir? Ali bin Muvaffak da buna çok etti hayret. Dedi ki bilmiyorum, yapmadım bir ibadet. Ayakkabı tamiri yapmaktır asıl işim. Benim babamın mesleğidir. Evet, ayakkabıcılık. 30 seneden beri hacca gitmek isterim. 300 dirhem parayı biriktirip nihayet bu yıl hacca gitmeye etmiştim halis niyet. Lakin kısmet olmadı bu senede bana hac. Zira bir komşum vardı, gayet fakir ve muhtaç. Bir gün gidip gördüm ki komşumun evine et kokusu yayılmış evinin her yerine. Şaka ile dedim ki et pişiyor ocakta, ikram et de beraber yiyelim şuracıkta. Ben böyle söyleyince ağladı hüngür hüngür. Dedi ki çocuklarım aç bekliyor 3 gündür. Bütün şehri dolaşıp iş aradım bir hafta. Lakin hiç bulamadım uygun iş bir tarafta. Bir yolun kenarında ölü bir hayvan gördüm. Zaruret miktarınca kesip eve götürdüm. Yemek pişiriyorum çocuklara o etten. İkram edemiyorum size de bu sebepten. Ben bunu öğrenince çok sızladı yüreğim ve hemen düşündüm ki buna yardım edeyim. Muhtaç olan o kimseye yardım eli uzatmak nafile ibadetten kıymetlidir kat ve kat. Abdullah bin Mübarek öğrenince bu hali buyurdu: çok isabet eylemişsin ya Ali. İşte kıymetli kardeşlerim, değerli gönül dostlarım, yardıma muhtaç insana destek olacağız. Her şey bize emanet. Allah-u Teala hepinizden razı olsun.